by the baby aksiyon fullanta full dansuyor bugün biz geceler şampiyon canım yansın seneler tatmıyorum wow hey aksiyon fullanta full dansuyor bugün bizdir geceler şampiyon canım yansın seneler tatmıyorum wow gözün aydın Selamun aleyküm hadi survivor Trajikomik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır Bebeğim geceleri yandır Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır Benim için bugün godamanı bu boşver Düşsün Yale hadi kankanı caydır Eğleniyoruz arkadaşlar Bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede 3 aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyom oh, ey samanı, aksiyon Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyom oh, Cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boşverdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım entel Nasılsa her şekil yeslendim Bir gençlik gitti bakız denemetten denemekten Narınma gecesi temizlendim Wow oh. Bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar fişek wow, Önümü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek Ye, yeah, Bir tek de dönüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek